En sevdiğiniz karakter hangisiydi ve neden?
Birçok insana sorsanız Polat derler, Çakır derler, Memati derler belki. Ben Laz Ziya diyorum. Ben Testere Necmi diyorum. Çünkü inanılmaz dişi karakterlerdi bunlar. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz bu karakterlerle. Stabil değiller yani. Ben İstemi Betil'den çok şey öğrendim. Bambaşka bir oyuncuydu İstemi. Laz Ziya çok güçlü bir karakterdi. Çok güçlüydü yani. Ya bir replik vardır, senarist yazmıştır, oyuncu da yorumlamıştır. Ama öyle bir yorumladı ki hayatım boyunca unutamam yani. Geliyor diyor ki Karahanlı'yla görüşeceğim diyor. Teknesini batırmışlar, Laz Ziya'nın gemisini. Karahanlı'yla görüşeceğim diyor. Gece saat atıyorum 2. Diyor ki Karahanlı istirahat ediyor. Benim rahat etmediğim yerde kimse istirahat edemez. Bu ne büyük bir yorumdur biliyor musunuz ki İstemi Betil, düşünün nasıl yorumlamış o. Benim rahat etmediğim yerde kimse istirahat edemez. Korkunç büyük bir laftır yani. Ama bir de bunu tonlamayla ve bakışla bütünlemek var ya, o öyle bir adamdı. O yüzden benim için Laz Ziya.